Bu videoda Hindistan cevizi sütü nasıl yapılır, faydaları nelerdir ve nerelerde kullanılır bu soruların cevabını bulacağız. Sağlık açısından oldukça faydalı ve aynı zamanda hafif doğal tatlılığı ile çok da lezzetli olan Hindistan cevizi sütü yapacağız bugün. Tabii ki en doğalı Hindistan cevizi meyvesiyle yapmak. Fakat bunu kırmakla uğraşmadan pratik bir şekilde yapmak istiyorum diyorsanız çok kolay bir tarif vereceğim size. Bir sonraki videoda Hindistan cevizini kırarak sütünün nasıl yapıldığını da görebilirsiniz. Açıklamalar kısmına linki ekliyorum şimdi. Fakat bugün daha pratik olan kurutulmuş Hindistan cevizini kullanarak sütünü elde edeceğiz. Bunun için altı yüz milim yani yaklaşık üç üç buçuk su bardağı kadar sıcak suya ihtiyacımız olacak. Ve bir su bardağı da Hindistan cevizi kullanacağız. Önce suyumuzu kaynatalım. Sıcak suyumuzu karıştırma kabının içerisine alalım. Ve içerisine bir su bardağı Hindistan cevizini ekleyelim. Şimdi karışım iyice kıvam alana kadar blender kullanarak karıştıracağız. Suyun beyaz süt rengini alması lazım. Bu işlemini daha rahat yapabilmemiz için biraz soğumasını bekleyelim. Şimdi büyük cam bir kasenin içerisine süzgecimizi koyduk. Ve daha iyi süzülmesi için böyle temiz bir bez kullanacağım. Evet, işte bu kadar basit. Şimdi cam bir kavanozun içerisine alıp buzdolabında saklayabilirsiniz.
Hindistan cevizini bir tepsinin içerisine yayıp bir iki gün kuruttuktan sonra tatlı ve pastalarınızın üzerini süslemek için tekrar kullanabilirsiniz. Buzdolabından çıktıktan sonra Hindistan cevizinin yağı bu şekilde sütün üzerine çıkıyor. Kullanmadan önce karıştırmanız gerekecek. Fakat eğer bu yağ sizi rahatsız ediyorsa hiç karıştırmadan üzerinden alabilirsiniz. Kasenin içerisine aldığınız Hindistan cevizi yağını kesinlikle atmayın. Cilt bakımınız için oldukça etkili bir ürün çünkü. Ağzı kapaklı cam bir kasenin içerisine alıp buzdolabında muhafaza ederseniz gece yatmadan önce nemlendirici olarak kullanabilirsiniz. Elleriniz hem de yüzünüz için oldukça faydalı olacaktır. Gelelim Hindistan cevizi sütünün faydalarına. Protein, vitamin ve mineraller bakımından oldukça zengin olan Hindistan cevizi sütü metabolizma hızını artırarak kilo vermeyi kolaylaştırır. Bağışıklığı güçlendirir. Sindirimi kolaylaştırır. İnsülin seviyesini dengelediğinden dolayı diyabet hastalığı için etkilidir. Peki bunu nerelerde kullanabiliriz? Kahvelerinize birkaç kaşık ekleyebilirsiniz. Sütle yapılan tatlarınız için kullanabilirsiniz. Ara öğünlerde ya da kahvaltıda içine meyve parçaları ekleyip tüketebilirsiniz. Hindistan cevizi sütünün içine muz, çilek gibi meyveler ve bal ekleyerek blenderdan geçirip milkshake yapabilirsiniz. Şimdiden afiyet olsun. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.